Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir oyun daha oynayacağız. Değil mi babacığım?
Ama biz yaptığımız bu.
Evet, biz sizler için bir şeyler hazırladık. Evet, hemen onu gösterelim. Hazır mısın?
Hazırım.
Şimdi korsanlar bizim kalemize saldırmaya gelmişler ya. Hazinelerimizi çalacaklar. Değil mi?
Evet.
Evet. Bakalım korsanlar bizim hazinelerimizi nasıl çalmaya çalışacak? Evet babacığım, korsanlar gelmiş. Bakalım hazinelerimizi nasıl almaya çalışacaklar korsanlar. Hep böyle hırsızlar değil mi? İnsanların eşyalarını çalıyorlarmış. Evet. Bizim bakalım hazinelerimizin içinde neler gizliymiş. Evet.
Açalım bakalım.
Açalım bakalım. Aman Allah'ım. Bunun içinde ne varmış? Bunun içinden ne çıktı acaba? Wow, bir aslanımız varmış. Aslanımızı aldılar babacığım.
Ah, hamur ay bitmek
Evet. Başka?
Bozkurdu
Oo, diğer hazinemize bakıyorlar. Bunların hepsini gemilerine koyup götürecekler mi acaba?
Uçak Uçak biliyorum ben.
Evet, bunun içinden ne çıkıyor acaba?
Uçak biliyorum.
Uçak mı çıkıyor? Evet.
Biliyordum.
Uçak varmış bunun içinde. Yaman bunun içine uçak saklamış. Evet.
Şuraya sıkıştı.
Evet, sıkışabilir o şekilde.
Aldım.
Evet. Uçağımızı da aldılar Yaman. Evet. Korsanlar bizim. Evet.
Kak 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 kak.
Korsanlar. Oo, kartalımızı da aldılar.
Aa, şuraya saklayalım.
Korsanların gemisinin içinde.
Bak.
Oo, arkasında onların çaldıklarını sakladıkları yer varmış Yaman.
Evet.
Oo.
Evet. Bizim hazinelerimizi oraya mı saklıyorlar?
Evet.
Evet babacığım.
Ne yapacağız? Kilitlediler.
Kilitlediler. Aman Allah'ım. Evet. Bakalım bunun içinden ne çıkacak acaba? Bu korsanlar neler yapıyorlar korsanlar?
Aa!
Eyvah! Bizim neyimiz o ya?
Yine ağzımda kaldı.
Evet, ağzında kalabilir aşkım.
Nasıl çıkarttım?
Bu ne ya? Gergedan mı o ya?
Adamız.
Su ayısı mı? Su aygırı mı? O ne ya? Ne biçim bir şey?
Su aygırı.
Su aygırı mı? Aman Allah'ım, su aygırımızı da götürdüler. Aman Allah'ım, o da sığdı mı oraya Yaman?
Kilitlediler yine.
Evet.
Şimdi pembe açacağım.
Pembeyi açacağız. Evet. Pembede ne var acaba Yaman?
Ne?
Evet. O ne ya? Ejderha mı? Ejderhamızı mı çaldılar ya? Evet. Ejderhamız onları yeseydi keşke.
Nere?
Evet. Onların hepsi oraya sığmayabilir babacığım. Üstüne koy babacığım.
Ha, oldu.
Oldu mu? Korsanlar. Korsanlar bizim.
İha. Sen de mavi açtın.
Evet. Onun içinden ne çıkıyor bakalım?
Yine mi? Aa, kaldı burada. Kaldı yapmadı. Yemedi.
Onun içinden ne çıktı öyle? Evet. Bir tane daha dinozor çıktı. Evet. Dinozoru buraya koyalım.
Aa, evet, yürüyor.
Evet.
Dıgıdık, dıgıdık.
Evet. Bunu da sığdırdın mı oraya ya?
Sığdırdım. Çok kocaman bir yer.
Evet.
Şimdi boss'a geliyoruz galiba. Burada.
Evet, bakalım onun içinden ne çıkacak.
Galiba dinozor mu?
Dinozor mu?
Ay kuru. Bu ne? Kuyruk çıktı.
Kuyruk çıktı. Evet.
Bir dinozormuş.
Yine mi dinozor?
Vay.
Vay. Evet, dinozorumuz.
Boss'a geliyoruz baba.
Ne o?
Boss'a geliyoruz. Bir tane kaldı.
Oo. Bir tane mi kaldı?
Bu da penguen.
Aa, penguen mi?
Penguen.
Evet. Penguenimizi de aldılar.
Şimdi ne geliyor?
Ne?
Boss.
Prensesimize mi gidiyorlar?
Ne nerede?
Aman Allah'ım. Ne?
Ah! Hey!
Wow. Kim çıktı öyle?
Uh-oh. Na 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 na.
Evet. Kim geliyor Yaman?
Bu ne?
Bu kim? Bu kim Yaman?
Bu kim, bu kim? Asla.
Oo.
Sana bile kontrol.
Evet.
Asla.
Prensimizi koruyan bizim savaşçımız geldi.
Asla. Asla. Hamur aldım.
Evet.
Hamur atıyorum.
Hamur mu atıyorsun?
Evet. Asla.
Bu korsanları kovması gerekmiyor muydu ya?
Asla. Kaçalım.
Kaçın, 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 kaçın. Uuu, korsanlar kaçıyorlar evlerine.
Ama oyuncaklar burada kaldı.
Ne? Oyuncaklar almadan mı gitmişler? Aman Allah'ım.
Çöp oyuncaklarımı bana ver.
Evet.
Çabuk bana ver. Na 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 na.
Evet.
Onu da alalım. Asıl. Aa. Elime vurdu sen.
Korsanlar gene ortalığı batırdılar değil mi Yaman?
Aa.
Uuu, o bizim savaşçımız değil miydi ya?
Aa, hamurla sıkıştım burada.
Oo.
Aa,
Hadi gidin evinize de onlara. Gidin artık evinize de.
Aa, sıkıştım burada.
Aman Allah'ım.
Kılıcım.
Evet.
Bye bye.
Evet arkadaşlar, bugünkü oyunumuz da burada bitti.
Bye bye.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Bye bye.